Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Ne ara başladık, ne ara bitirdik serimizin ikinci bölümünü bugün sizlerle birlikte çekeceğiz. Güzel yükseltmelerimiz olacak. Bir tane inşaatçımız boşta. Depolarımı doldurdum. Özellikle altın ve iksir deposunu, kara iksir deposunu henüz doldurmadık. Güzel duvar yükseltmelerimiz olacak. Sonra canlı saldırılar yapacağız. Tekrar depoları dolduracağız ve sonrasında tekrar harcama yapacağız. İnşaatçılarımıza bakalım. Dev bomba, kara kışla, hava savunması ve XY yükseltmeleri yapılıyor. Belediye binası 12 köyümüz. Duvarlarımız birazcık zayıf, geride. Savunmalar bittiği için hızlı bir şekilde geçiş yapmıştım arkadaşlar. Kahramanlarımız seviyesi de kötü diyebiliriz. Kraliçemiz 37, barbar kralımız 40. Koruyucumuzun seviyesine de bakalım. Neredeymiş? Şuradaymış. Koruyucumuz da 23. seviye. Bir eğitim iksiri kullandım. Güzel bir şekilde ganimet kasacağım. Tabii ki bütün saldırılarımı sizlerle paylaşamayacağım maalesef. Elimden geldiğince fazla saldırımı göstermeye çalışacağım. Ölü köylere saldıracağız. Güzel saldırılar yapacağız. Şimdi düzenimize şuradan bir bakalım. Düzenimiz burada. Etkin olarak ayarla dedim. Duvarlarımızı hızlı bir şekilde yükseltmeye devam ederken şu tarafa da max olan şeylerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta olduğu için depolarımızı bir duvar basarak yükseltelim. Boşaltalım yani. Daha sonrasında ganimet kastıktan sonra yine duvar basarız. Üstüne savunma da basarız arkadaşlar. Şimdi şuradaki duvarlarımızı bir yükseltmeye başlayalım dilerseniz. 12. seviye duvarlarımızı bir tanesini yükselteyim. Şuradan bir tane daha yükseltiyorum iksirle. Daha sonrasında şuraya gelelim. Altında bir yükseltme yapalım. Tekrardan bir altınla yükseltme yapıyorum. 4 tane duvar bastık. Vallahi 4 tane duvar bize 20 milyona mal oldu arkadaşlar. Evet, duvar basması birazcık zor biliyorum ama bol bol ganimet kasıp duvar basmamız lazım. Şu 12. seviye duvarlarımızı koyduk. Şimdi altın ve iksirimiz var. 12. seviye duvarlarımızın azaldı iyice. Şuradan bir 3 milyon karşılığında da 11. seviye duvarımızı 12 milyona 12. seviyeye bastık arkadaşlar. Bir anda ganimetimiz uçtu gitti vallahi. Yanlışa bastık, kalkana bastık. Şuradan ganimetimizi toplayalım. Az birazcık altınımız varmış. Şunu da topladık. Belediye binasına basalım. Belediye binasında şuradan da bir kaynak iksiri kullanalım. O da bir yandan hızlandırsın. Altın rünümüz varmış bu arada. Olmadı. Depoları dolduralım. Sonra bir altın rünü de kullanabiliriz. Duruma göre bakalım arkadaşlar. Şuradan ben rakip aramaya yavaştan başlıyorum.
Kara iksiri düşük olsa da altın ve iksiri gayet cezbedici arkadaşlar. Altınları şurada toplayıcıları, iksir toplayıcıları da bu noktada. Zıplatma büyüsüne aldanmayın. Bir ara sinsi goblin kullanıyordum. Oradan kalmış arkadaşlar. Bebek ejder saldırısının daha güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Neden diye sorarsanız şu sebeple bebek ejder saldırısı yaptığımızda kupa almamız daha garanti oluyor diyebilirim. Yani sinsi goblinler direkt toplayıcılara gittiği için kupam çok düşüyor arkadaşlar. O yüzden bebek ejderi tercih ettik. Şimdi şuradan yavaştan ganimeti almak için şöyle yollayalım. Koruyucumuz var. Koruyucumuzu hava yaptım. Şurada kullanalım. Klan kalesine aldığımız bir öfke büyümüz var. Onu da harcayalım. Tekrar istek atarız. Sonuçta maliyet bizden gitmiyor arkadaşlar. Klanımızdaki dostlarımız, kardeşlerimiz sağ olsun destek veriyor. Şurada iksir toplayıcı kalmış. Şuradan bir tane daha bebek ejder gönderip şuradan da gönderiyorum. Altınlarda 3 tane toplayıcı kaldı. Belediye binasını alıp almamamız çok önemli değil. Alırsak da güzel olur. Şöyle koruyucunun özelliğini basalım. Zaten az biraz bebek ejderle bir tane yüzdemizi aldık. Yani bir yıldızımızı alıp kupamızı yükselttik. Az da olsa belli bir kupa aralığında ganimet buldukça orada kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ganimetimizi sıfırladık. Bir iksir kalmış. İksiri de şuradan alalım. Belediye binasını indirebiliriz. Şuradan da kahramanlarımızı kullanalım. Tam canları bitmeden savaştan çıkış sağlarız. Zaten eğitim iksirimiz var. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Barbar Kral'ın özelliğini artık kullanıyorum arkadaşlar. Başka bebek ejder göndermeyeceğim. Koruyucumuzu kaybettik. Şurada da artık kraliçemizin özelliğini bassak yeterli olacaktır. Ve savaşımızı tamamlıyorum. Çıkış sağladım. Güzel bir ganimet aldık. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Çok güzel bir ganimet daha çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Hemen bebek ejderlerimizi yavaştan gönderelim. Şuradaki iki tane altın toplayıcıyı da alacağız. Şuralara da gönderelim. Yani bu seviyelerde güçlü ordu kullanmanıza gerek yok. Özellikle duvar basmak istiyorsanız benden size tavsiye, altın ve kristal arasında muhteşem ganimetler var arkadaşlar. Bu şekilde ölü köylere saldırıp ganimet kasmanız köyünüzü daha hızlı geliştirmenize neden olacaktır. Şimdi şuradan askerlerimizi bırakalım. Kaya balonumuz varmış. Onu da şu noktadan gönderiyorum. Nerede ganimet kaldı? Şurada kaldı. Buradaki kara iksir sondasını gerekirse kral ve kraliçeyle alırız. Şuradan bir bebek ejder atalım. Bu tarafta temizleniyor. Çok güzel. Ganimeti yaladık, yuttuk. Tabiri caizse böyle oldu. Şuradan barbar kral kraliçeyi de gönderdim. Şu zehir diyorum ya, zıplatma büyüsü de elimizde kaldı valla. Sinsi goblinler geldi. Atmaya da kıyamıyorum ganimetimiz gitmesin. 10 tane bebek ejderimiz fazladan kaldı. Kral ve kraliçenin özelliğini de bastım. Artık çıkış sağlayabiliriz. Ganimet 3000 bir iksir kaldı. Onu da hadi şuradan alalım ya. Zaten bir tane bebek ejderin maliyetinden daha azdır. Yine de aldım, içimizde kalmasın ve savaşı bitir diyorum. Güzel bir ganimet almış olduk. Bir sonraki savaşımıza geçelim.
Mükemmel bir ganimet geliyor arkadaşlar. 1.412.000 altın, 998.000 iksir, 4421'de kara iksir var. Ölü bir köy değil fakat çok güzel. Hepsini şöyle merkeze toplamış. Biz bebek ejderlerimizle şöyle bir kenar temizliği yapalım. Askerlerimizi içeri sokacağız. Zeplin var, koruyucu var. Şuradaki ganimetin hepsini alacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Allah'tan zeplinimiz varmış. O da hoşuma gitti. Şöyle bebek ejderleri bırakacağım arkadaşlar. Bütün hepsini yolladım. Barbar kralı da gönderdim. Kraliçeyi de gönderdim. Şurada bir zıplatma büyüsünde tam zamanı. Şurada kullandık. Arkadan zeplini de yavaştan gönderdim. Bir bebek ejder daha bıraktım. Şurada öfke büyüsünü kullanıp koruyucumuzun özelliğini de bastım arkadaşlar. Şimdi aslında bir iki tane öfke büyümüz olsaymış çok güzel olurdu da neyse. Belediye binasının yanında Klan Kalesi'nden çıkan binicilerimiz var. Binici almıştık Klan Kalesi'ne. Fark etmez attım yani. Ne gönderdilerse o. İşimize yarıyor her türlü. Ölü köylere girdiğimiz için bu şekilde kullanmıştık. Bebek ejderlerimiz şu tarafta yargı dağıtıyor. Kral ve kraliçemiz de ilerliyor. Her türlü bütün ganimeti sildik süpürdük. Bir tane rekor ganimet olarak paylaşmıştım ama bu galiba benim şu ana kadar video çekerken söyleyeyim. Yani video çekerken denk geldiğim en fazla ganimet bu galiba 1.4 milyondan fazlaydı. Şöyle Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Güzel. Altının da hepsini alacağız şurada. Bebek ejderlerimiz güzel iş yaptı. Mükemmel bir ganimetin sahibi oluyoruz. Son toplayıcı da geldi. Aldık arkadaşlar. Tamam, bundan sonrası artık yüzdelik bir işimiz yok. Ben savaşımızı bitirebilirim. Sizleri bekletmek istemiyorum. Sonuçta ganimet topluyoruz burada. Evet. Mükemmel bir ganimet. Anlatmaya gerek yok. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bir önceki bomba ganimetten sonra şimdi bize gelen ganimetler bizi keser mi arkadaşlar? Siz söyleyin. Neyse, dışarıda güzel ganimet gelmiş. Almadan olmaz. Şöyle hemen bebek ejderlerimi yayıyorum. Dış noktada olan ganimeti silip süpüreceğiz. Şimdi belediye binasına doğru ulaşırız. Çünkü şurada da birazcık ganimet kalmış. Onun dışında üst tarafta şurası varmış. Orayı kaçırmışız. İksir toplayıcıyı alalım. Bakalım şöyle. Şu taraftan birazcık bebek ejder takviyesi atacağız. Ama ve lakin yıldırımımız da varmış. Şurayı alırız. Şöyle yapalım. Şurayı alalım. Şuraya da yıldırım atalım. Nasıl olur? Çok güzel olur bence. Şuradan da birazcık saldırı yapalım hadi ya. Şöyle koruyucumuz var zaten. Kara iksir alalım. Şu içerideki az birazcık altına göz diktim. Bir de belediye binasını almak istedim. Kupamızı hizada tutalım arkadaşlar. Bu anlamda tokmağı yolladım. Normalde göndermezdim biliyorsunuz. Az birazcık ganimet vardı. Hadi koruyucu. Şurayı bir tanklatalım, tamamdır. Çok güzel. Barbar kralı bastım. Kraliçenin özelliğini de kullanalım. Şurada belediye alındığı an savaşı terk ediyorum. Bu şekilde bir taktik. Güzel bir ganimet aldık. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim.
Vallahi neler oluyor anlamış değilim. Bir tane daha milyonluk ganimet bulduk arkadaşlar. Şimdi saldırımızı nereden yapalım? Şurada kartal topunu dışarı koymuş sağ olsun. Şuradan şöyle saldıralım. Bebek ejderleri yayıyorum arkadaşlar. Bir kaya balonu falan olsaymış güzel olurdu da problem değil. Şurada bir öfke büyüsü kullanacağım. Kralımızı şuradan bırakalım. Kraliçemizi de şuradan gönderelim. Koruyucumun özelliğini bekletiyorum arkadaşlar. Biraz daha içeri girelim. Askerlerimiz güzel ilerliyor. Hadi biraz daha. Tamam, basalım artık yavaştan ya. Şuradakileri tam alamadık ama olsun. Bakalım belediye binasının oradaki ganimeti de alacağımızı düşünüyorum. Şu hava püskürtücü canımı sıktı birazcık. O bekletiyor. Ama onun dışında her şey istediğimiz gibi gidiyor. Ganimeti bayağı aldık. Şimdi bebek ejderler iş yapmaya başladı. Devam ediyor. Şuradaki hava savunması da inerse rahatlarız. Şu taraf alınır. X yayları var. Keşke yanımıza bir iki tane öfke büyüsü alsaymışız. Birazcık ganimet içeride kalacak. Şuradaki toplayıcıyı al abi. Altın toplayıcısını al en azından, tamam. Depolarda zaten çok bir şey de yokmuş ya. İksir kaldı. Şu iksir deposundaki iksirlerimiz kaldı. Bir de kara iksir sondasındaki ganimet kaldı. Muhtemelen şuradaki kara iksir sondasına yaklaşamayacağız. 2400'ü içeride bıraktık. Bir de iksir bıraktık. Olsun. Sıkıntı yok. Hiç büyümüz olmadan güzel ganimet aldık. Bir kaya balonudur, zeplindir olsaydı güzel olurdu ama muhteşem bir ganimetin sahibi olduk. Güzel bir ganimet daha yakaladık arkadaşlar. Ganimeti dışarı bırakmış. Şöyle bebek ejderlerimizdeki temizliğimizi yapıyoruz. Şuraları da bırakalım. Zaten savunmaları bayağı düşük. Şimdi şuralardakiler kaldı. Toplayıcıları alacağız. Bir de depolar var gördüğüm kadarıyla. Depolardaki ganimeti de temizleyelim. Bakalım ganimetin durumuna göre depolara yavaş yavaş saldıracağım arkadaşlar. Bebek ejderimiz bu arada bitmiş. Kaya balonumuz var. Problem değil. Şu taraflarda temizleniyor. Ganimet nerede kaldı? Şurada bir iksirimiz kalmış. O iksiri alalım. Alttaki kara iksir deposu inmekte. Şuraya hemen iki tane yıldırım atalım. Orayı temizleyelim. Az bir şey iksir kaldı. İksiri alıyoruz. Şurada da altın deposu var. Onu da alırsak tamam. Öfke falan atmamıza gerek yok. Klan kalemizi harcamamıza da gerek yok. Şuradan koruyucuyu gönderdim ama koruyucuyu havada unutmuşuz. Sıkıntı yok. Şurada özelliğini basalım arkadaşlar. Barbar kralımızın özelliğini kullanalım. Kraliçemiz belediye binasına gidince kaya balonu harcama ihtiyacı duydum. Şuradaki altını da bırakmak istemedim açıkçası. 88.000 iksirdir, altındır hepsini alalım. Sonuçta kaya balonu zaten klandan geliyor arkadaşlar. Kendi büyümü kullanmadım bakın. Öfkemi atmayacağım. Bekliyorum. Şurada bir tane toplayıcı var. Orası alınacak. Hatta kaya balonu patlamazsa o da güzel olur. Şuradaki iksir toplayıcıyı alalım. Hemen çıkış sağlayalım.
Evet, tamamdır. Sıfırladık ve çıkış sağladım arkadaşlar. Ganimeti buradan görebilirsiniz. Karşımıza güzel bir ölü köy daha geliyor arkadaşlar. Hemen bebek ejderlerimizi toplayıcıların olduğu noktalara gönderiyoruz. Şuralara şöyle bırakalım birer ikişer tane. Zaten köy ölü. İçeride de ganimet var. Kaya balonumuz var. Problem değil. Her türlü ganimeti sıfırlarız diye düşünüyorum. Şuradan bir tane daha gönderdim. Şuraya bırakalım. Orada hava savunması var. Şuraya gönderdim. Gerekirse kraliçemizi kullanırız. Bu taraftaki ganimeti de alırız ama gerek yok gibi gözüküyor. Şuraları bebek ejderlerimiz her türlü temizler. Evet, şimdi şu tarafta ganimet kalmadı. Onun dışında bakalım. Şurası da alınıyor. Tamam. Şu taraftan artık yavaştan girelim ya. Şuraya da bırakalım. Şöyle gönderdim. Bir tanesini saklıyorum. Koruyucumuzu hava yaptım. Kaya balonu da gönderdim. Şurada bir öfke büyüsü kullanıp koruyucumun özelliğine bastım arkadaşlar. Kara iksir kalmış. Şimdi kara iksirler nerede? Onları ayıklamamız lazım. Şuradan bir tane bebek yolladım. Bir tane daha bıraktım. Kara iksir olan yerleri de alacağız. Hiç problem değil. Evet, kara iksiri de bayağı bir temizledik. Kaya balonumuz ilerliyor. Şuradaki sonda bayağı bir doluymuş. Orayı da alıyoruz. Şuradaki toplayıcıyı da almak istiyorum. Evet, ganimeti sıfırladık diyebiliriz. Bir altın kalmıştı. Altın da şuradakiydi zaten. Onu da indiriyoruz. Belediye binasını indirmemize çok gerek kalmadı. Ganimet sıfırlandı. Bir tane de yıldız aldık arkadaşlar. %66'ya geldik. Kaya balonumuz patlasa da patlamasa da çok sorun değil. Ganimeti aldığımız için çıkış sağlıyorum. Almış olduğumuz ganimet burada gözüküyor arkadaşlar. Son bir tane daha saldırı yapıp daha sonrasında yükseltmelerimize geçebiliriz. Çok güzel bir ganimet daha bulduk arkadaşlar. Bu videoda neler oluyor anlamış değilim. Mükemmel ganimetler buluyoruz. Şimdi ölü bir köy değil arkadaşlar. Depolarda da ganimet var. Dışarıda da ganimet var. Zeplinimiz var. Kahramanlarımız, ayakta öfke büyülerimiz de var. Bizim buradaki amacımız tüm ganimeti almak. Savunmaları zayıf. Bir tek X yaylarını yükseltmiş. Bir de kartal topunu yükseltmiş. Şöyle kenarlardan birazcık bebek ejderleri yağdırıyorum. Şuraya da gönderelim. Şuradaki belediye binasının oradan yavaştan bebek ejderlerimi yolladım. Şuraya da bir cehennem bırakmış. Şuradan diğer kahramanları da gönderdik. Öfke büyümüz hazırda bekliyor. Zeplinimizi şöyle yapacağım arkadaşlar. Zeplinin içerisinde sanırsam balon var diye biliyorum. Şurada patlatıp şu tarafa almayı düşünüyorum. Zaten patlatmama gerek kalmadı. Kendisi patladı. Kartal topunu aldık. Lav tazı çıktı. Güzel. Şimdi şurada bir öfke büyüsü takviyesi attım. Şuradan barbar kralımı yolluyorum. Kraliyet şampiyonunu alacağım. Şuradan kraliçemi bıraktım. Ganimeti alamadık arkadaşlar. Kötü bir ganimet aldık. Yani çoğu içeride kaldı diyebilirim. Bu kötü oldu. Barbar kralımın özelliğini basıyorum. Yine de olsun.
Yani en azından dışarıdaki toplayıcıların hepsini aldık. Şuradaki altın deposuyla iksir deposunu da alırsak tadından yenmez. Bir tane de öfke attım. Barbar Kral şuradaki toplayıcıyı da alıyor. Daha sonrasında iksir deposuna gitti. Vur iki tane. Vur be aslanım. Vurdu vallahi vurdu. Helal olsun. Tamam. Şimdi güzel ganimeti almış olduk arkadaşlar. Birazcık da olsa içeride kaldı. O kadar da problem değil bizim için. Yine elimizden geleni yaptık. Klan kalemizden tazı çıkması <laughs> birazcık kötü oldu. Tazı yerine balon, hepsi balon olsaydı oradaki cehennemleri falan da alırdık. Sorun değil. Şimdi hemen bir düzenimizi aktif hale getirelim. Pardon, şuraya giriyoruz. Etkin olarak ayarla diyoruz. Bir tane inşaatçımız boşta. Şimdi neler yapacağız? Duvar basacağız. Bir tane altın rünümüz var demiştik. Onu da kullanacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir bakalım nelerimiz varmış, nelerimiz yokmuş. Bir altın rünü var. Bir tane de iksir rünü var. Savaş kitabımız bulunmakta. Laboratuvara bir bakalım. Laboratuvar dolu mu? Şuradaydı laboratuvar. Şu tarafta bir yerdeydi. Evet, laboratuvarımız doluymuş. Biz duvar yükseltmeye başlayalım. Klan kalemiz de dolu arkadaşlar. 139.000 kare iksirimiz var. Buradan da 11.000 gelirse 150.000'i geçeriz. Tamamdır. 150.000'e barbar kral ya da kraliçe basılıyor mu? Barbar kral basılmıyor. Kraliçe de basılmıyor. Güzel. Güzel. Kahraman yükseltmeyiz. Diğer inşaatçım boşa çıktığında ama ilk olarak kahraman yükselteceğim. Bunun bilgisini verelim. Şimdi şu ganimeti bir alalım arkadaşlar. Klan kalesini de toplayalım. Evet, altınımız bayağı bir yükseldi. Altınımızla ne yapalım? Şuradan 5 milyona bir tane duvar basıyorum. Tekrardan bir tane duvar basıyorum. Daha sonrasında da şuradan 3 milyonluk basıyorum. Şöyle duvarlarımı da taşıyorum. Şu tarafa getirdik. Bu da bu tarafa geldi. Şimdi iksir olarak düşünüyorum. Bir tane daha altın basmalık varmış. Onu gözümüzden kaçırdık. Pardon, iksirle bastık daha demin. Şöyle altınımızla da basalım. Altınımızı sıfırladık. Güzel. Altın rünü kullanabiliriz arkadaşlar. Problem yok. İksir olarak da iki tane basalım. İksir rünü kullanmayalım boşu boşuna. İksir rünüyle duvar basmak istemiyorum çünkü. Şöyle şu tarafa getirdik. Bir tane de 5 milyonluk patlatalım ya. Şuradan hemen iksirle bastık. Tamamdır. Şimdi 750 bin iksir, 312 bin de altınımız kaldı. Belediye binasına gelelim. Şuradan altın rünümüzü kullan diyorum. Altınımız doldu taştı. Bu tarafa baktığımızda buradan ne basabiliriz? XY'yi basabiliriz. Önemli savunmalardan. İksir rünüyle büyük koruyucu yükseltebilirim ama koruyucuya biraz da kitap kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü koruyucu olmadığında klan savaşlarında da çok zorluk çıkıyor. Hani en azından kralla kraliçeyi yatırıp sadece koruyucu elektro saldırısıyla 2 yıldızı alıyorum. Ama koruyucu olmadığında çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden koruyucu yükseltmeyeceğim. Şöyle bir savunmalara bakalım. Düşük savunmalarımız da var ama ben birazcık fazla gün isteyen savunma basacağım galiba. XY'yi.
Benim için cehennem kulelerinden sonraki en önemli savunma birimi X yayı. O yüzden bir tane X yayımızı şöyle yükseltelim. Onu da maksimum olma yolunda sağ tarafa alıyorum. Onun dışında zaten ganimetimiz az. Hani ganimetlik bir problemimiz yok. Gerekirse iksir ürünü de kullanırız ama inşaatçımız boşta değil arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bol bol saldırı yaptık. Duvar kastık, savunma bastık. Elimizden geleni yaptık. Kahraman da basacaktık. Fakat kara iksirimiz el vermedi diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.